Hocam Zümrüt'ün Mısri Hazretleri karnı tok olanın gönlünde hikmet bulunmaz buyuruyor az önce naklettiniz. Evet efendim. Evet. Şimdi dün bir e, hanım dinleyici bizi aradı. E, bu tür sözleri de tabii kendisine e, rehber edilmiş Ve aynı zamanda da e, hiçbir şey yiyemiyormuş. Ve kilo kaybına başlamış. Aynı zamanda halsizlik de başlamış marketten bir şey alamıyormuş. Bu ya bu haramsa, içinde haram bir şey varsa, efendim e, işte az yemek lazım, şunu da yemeği vereyim falan diye diye kilo kaybı da başlamış ve şu anda durumu bayağı bir şey yani kötü. Şimdi e, ikisini bir araya şey, oturtamamaktan mı kaynaklı bu vesvese midir, nedir, ne tavsiye edersiniz bu dinleyicilere? Yok evet, estağfurullah. Şimdi Mustafa Bey, dinimizi Kur'an'dan öğrenen ahmaklar bunu bilerek yapıyorsa din düşmanı. İnsanlar dinsiz yapmak için. Hadis-i şeriflerden öğrenen dinler de aynı ahmaktır. Çünkü hadis-i din öğrenilmez. Peki fıkıh kitapları, ilmihal kitapları, ahlak kitapları okuyun. Nereye getireceksiniz, konuyu diyeceksiniz. Siz öyle söylüyorsunuz, ehl-i sünnet kitaplarını okuyun. Şimdi şuraya getirmek istiyorum. Yani bir İslam aliminin yazmış olduğu, bizim seyircimize indirmiş olduğu bir kitabı kitaptan okuduğun zaman anlayışlar farklı oluyor. Peki sen Kur'an'dan anlayacaksın hadis-i şeriften değil mi? Yani onu bile anlamıyorsun. Değil mi? Yani bir kul sözünü... Onun için de mesela Şeyh Hüseyin Hime ben rahmetullahi aleyh bu e, tam imha, mektubatın dışındaki o ebadı küçük olan kitapların kapaklarına bile yazmış olduğu bazı şeyler vardı. Neydi? Dininizi İslam alimlerinin ağızlarından öğrenin. Yani şahsı görün. Bugün bu imkan yok gibi. Çünkü görerek farklı bir durum söz konusu. Görerek farklı bir durum söz konusu. Mesela Eshab-ı hem dinledi hem gördü. Onların avantajı farklıydı. Ondan sonraki asırlarda medreseler vardı, dergahlar vardı. Yani orada alimler, evliya-i kiram namaz kılışı da, yemek gelişi de, oturuşta, kalkışta hepsi aynı şekilde görünüyordu, gözle görüyordu. Hem bilgi olarak kitaptan okuyorlar hem de o zat nasıl tatbik edileceğini gösteriyordu. <laughs> kitaptan okuyunca saadet-i olsun, İslam ahlakından okusun okuyunca, evet Zümrüt'ün israiz ettiği öyle buyuruyor. Doğru. ölçüsü olması lazım. Onun için okudum. Bak burada böyle buyuruyor Ben bununla doğrudan doğruya nasıl amel edeceğim, bunu nasıl anlamam lazım diye bilen birisine ve bazıları bir etmek gerekir. Bu sadece bu dinleyicimiz başına gelmemiş. Şeyde e, hatırlar mısın Enver abilerin bir dünürü vardı. Allah'ın ahmetlerinin vefat etti Amerika'da. Evet. E, Mücahit Han'ın beyninde kayınpederiydi. Şimdi kendilerde kendileri de anlatmışlardı. Şeyde ve beraber ikilenler anlattılar. Onlardan da dinlemiştik. Bunlar tam İmran Saad'de bir kitabı okumuşlar. Bu dinleyicimiz gibi. Bu haram. Bu lokantada domuz eti pişiriliyor. Dolayısıyla sığır eti de onun içerisine konabilir. Yok. O olmaz. Onun yanında o da pişebilir. şey Olmaz. Karışmıştır. Olmaz. olmaz. Hatta o rahmetlinin kayınpederi varmış Kanada'da. Hamdaya giderken kan, e, şeyi de e, şeyhlik yapıyormuş. <laughs> Bidat sahip birisiymiş. Bu haram helal alışveriş bilgisini bilmez diye yiyecek ekmeği bile Amerika'dan kanıtaya giderken götürürmüş rahmetli. O da ciddi davranıyor. Şimdi Emel abiyle gitmişler. Hemen evet. abi karnım acık demişler. Hangi, hangi şehirdeyiz Amerika'nın hangi şehirde neyse e, şimdi habire dolaştırıyorlar şehrin içerisinde. Bu mu bu mu bu mu en sonunda hemen abi bir şey. Tende bir şey ya. Demiş şu lokantaya giriyor. Ama efendim giriyoruz demiş giriyor Emel abiler. Oturmuşlar böyle böyle garip garip bakıyorlar. Garip Emel abiye bakıyorlar. Ondan sonra liseye bakıyor. Şunlar şunlar getirin hatta et bile söylüyor bunu. Getiriyor bunu bakıyorlar böyle. <laughs> Emel abi bunu göz, onların gözünden gelen yemeklerin hepsini yiyor. E bunlar şimdi ya Emel abi yiyince mecbur kalıyor. E, el gidiyor geliyor ama yiyor. Misafire de ayıp olmasın. Aa, ayıp olmasın. Ondan sonra Emel abiler çıkarmışlar oradan tam saatte bir dedi yazıyor. Ee, şimdi büyüklerin hali var. O ayrı bir şey. O onu ilgilendirir. Onu ilgilendirir. Yani. O onu O hüccet değildir. Mesela evliyadan birisi parayı aynı şekilde atışa atmış. Ya bu normal kimse atsa bu israftır, günahdır. O onun hali bizi ilgilendirmez. Tamam mı? O onun hali bizi ilgilendirmez. Yani e, bir sandık altını götürür, denize atıverir. Siz buna tapıyorsunuz diye değil mi? Evet. <laughs> Balıklara yem diyatı. Balıklara yem diyatı. <laughs> Hatta yem bile olur yani onlar. Ee, allah Teala değiştirir onları altınları gıda haline çevirir olur. Şimdi ee Şah-ı Nakşibat-ı Hazretleri zamanında işte diğer şehirlerde, ülkelerde falan da Şah-ı şöyle ter taradı duyuluyor. Anamcağızın birisi de kendisi belli bir altyapısı var. Onu sonra Gündüzü oruç Geceleri ibadet yapıyor. Zikir yapıyor. Ama Şahın Hakşimet Hazretleri'nin ismi her tarafta ulaşıyor. Allah Allah demiş. Hani ben de geceleri namaz kılıyorum. Gündüzü oruç Beni kimse bilmiyor. Bu benden ne farkı var ki? Ha, ne farkı var düşüncesiyle gelmiş ziyarete. Diyor ki misafir geldi falan. Bir oda tahsis etmişler dergahta. Orada yatıp kalkıyor falan. O pür dikkat e, var ya hazretin ve talebelerin hallerine bakıyor. Bakıyor. Tamam cemaatler namaz kılıyorlar. Pazartesi, perşembe günleri sadece oruç tutuyorlar. Ondan sonra öğünler iyi. Hey, Sekmiyor yani. Yas yatıyorlar. İşte seher vakti. Evet. Kalkan, kalkıyor. kalkan kalkıyor. Kalkan kalkıyor. Sabah namazına kalkıyor falan. Allah Allah adam diyor ki ya bir, Bu diyor, dışarıdaki Müslümanlar da öyle. Dışarıdaki Müslümanlar da öyle. Bir gün bir akşam Şahmakşın Hazretleri bunun sofrasına davet ediyor. Bir tepside pilav var önlerinden. Açık açık soruyor. Diyor ki ben geceler namaz kılıyorum. Gündüzler de oruç tutuyorum her gün. Bir, bir zikir de yapıyorum. Beni kimse duymuyor. Ben size işte bir haftadır on gündür bakıyorum. E diğerdeki dışarıdaki Müslümanlarla bir farkınız yok diyor ya. E bazılarınız pazartesi peşembe günleri bir oruç tutuyor diyor. Onun dışında diyor öğün sekmiyor maşallah gümür gümür yiyorsunuz. E, sonra da yatıyorsunuz uyuyorsunuz da beş vakit namazı sonra cemaat takılıyor. Dışarıdakiler öyle camiye gidiyor. Cemaat takılıyor. Yani demiş ben demiş demiş olağanüstü bir şey görmedim ki demiş ya. Ben size olağanüstü bir şey görmedim. Yani demiş bunun sebep ve hikmetini. Batı Bukharası Turcu keramet filav da var. <laughs> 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 Adam temelli kafası karışmış. Nasıl demiş yani. Nasıl pilavda? da. ki bu pirinç e, ekilecek tarla abdestli ve besmeneyle sürüldü abdesti ve besmele ile aynı şekilde ekildi. Abdesti ve besmele var biçildi. Ve bunları pişirecek olan çalı çırpı odun da abdesti ve besmele olarak getirildi. Ve abdesti ve besmele olarak da pişirildi. Bunun uçlu da verildi. Dolayısıyla yani diyor, yani diyor bu pirinç tanesinin her biri tayyiptir, temizdir, helaldir. Bunu ye, ister sabah kadar ibadet yap, isterse uyu diyor. <laughs> Bahattin Buhari Hazretleri işaret buyuruyorlar. Yani bunu da şey toparlayacağım. Ondan sonra e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir Yahudinin aynı şekilde suyunu almıştır. Ekmeğini almıştır. Hatta Hayber'de bir Yahudinin aynı şekilde ikram etmiş olduğu yemeği yedi, zehirlediler orada. Eshab-ı kiram es Kudüs'e girdiler. Oradakilerden peynir aldılar, ekmek aldılar, su aldılar. Halbuki bunlar e, domuzla aynı şekilde şey yapıyorlar. Domuz süt karıştırabilirler falan. Araştırmadır artık. İmam-ı Gazali Hazretleri çok güzel anlatmışlar. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh kimyayı saadet kitabından. İmam-ı Gazali Hazretleri kimyayı saadet kitabından. Saadet tebidi kitabına nakiller almışlar. Oradan bölümler almışlar. Şimdi ölçü e, ölçüyü bildirmiş İslamiyeti. Yani Açıkmayınca sofraya oturma. Doymadan kalk. Ölçü bu. Ölçü bu. Dolayısıyla günlerce yeme demiyor. Her gün de oruç tut demiyor. Hatta Eshab-ı Kiram'la bizzat oğlunu evlendirmiş. Ee, i̇şte 8-10 gün sonra bir oğlunun evine ziyarete gidiyor. E, Konuşmalarda gelinden bir dinliyor ki sifaf olmamış. Diyor ki geline soruyor. E, çünkü diyor ki e, için o gündüzler oruç tutuyor. gecelerde de diyor sabah kadar durmadan ibadet yapıyor. E kendi söylesi olmamayacak, Hemen yani Resulullah Efendimiz ayette gidiyor. Diyor ki ya Resulullah böyle böyle durmaz, çağırıyor peki Buyuruyor ki bak ben peygamberim. Ben sadece pazartesi perşembe günler oruç diyorum. Sen de öyle yap. Gece ben uyuyorum buyururlar. Hanımın da hakkı var. Gece uyu, seher vakti kalk. Sabah namazını yakın, yani imsaktan önce kalk, devçüt namazını kıl, onun sonra da sabah namazı geliyor falan. Ee, böyle yapman uygun değil buyuruyorlar. Böyle yapman aynı şekilde uygun değil. Resulullah Efendimiz'i ikaz buyuruyorlar. Dolayısıyla burada... Emir abi orada ne demiş? Oradakilere. Nerede? Enver abi diyorum, oradakilere bir şey söylemiş mi? Lokantadakilere. Ha ha ha, oradakilere saatte bir göstermiş. Bak demiş ki, de buyuruyor ki, araştırmak lazım değil. Biz girdik, aynı şekilde burada var mı aynı şekilde? Domuz yetinin piştiği kapta, piştiğini gördün mü? Görmedin. Peki ne buyuruyor İmam-ı Gazali Hazretleri? Zahire bakılır. Haram yazmıyorsa. Şimdi mesela paketten çıktı o daha rahat. Paketin üzerinde. Aa, dinimizin haram ettiği bir şey yazıyorsa tamam o almazsın onu. Ama öyle bir şey yoksa o yenir ya. Efendim Hristiyan yaptı bilmem ne. Kim yaparsa yapsın. Haram bir nesne yoksa. Helal de bu ve yene. Ve yani aynı şekilde ekmeği de aynı şekilde burada mi, içki de veriyordur. Domuz et de veriyordur. Mesela biz girdik açtık, Başka alternatifimiz yok. Girdik burada yedik. Ne yedik? Allah helal ve bakkıldığının Yemeğe haram karıştırdıysa, ya arkadaş o zaman sen hiçbir şey yemezsin. Ya ben sana söyleyeyim, adam aynı şekilde çok özür dilerim, tensiye ederim, biraz kapalı olacak ama, e, adam e, fırında ekmek hamurunun içerisine çiçini yaptı. Cık, olur mu? Ya vesvese edince <laughs> hepsi hatırla gelir değil mi? Gözünle gördün mü buyuruyor? Yok. Ya e o zaman aynı şekilde bunlar hiçbir hiç, şey, hiç değil. Efendim şu haram mı olur? Bu vesvesedir bu vesvesedir. Ne yapacak? Acilen tövbe istiğfar edecek. Çünkü ibadet yapacak kadar yemek, içmek, bedeni ayakta tutmak farzdır buyuruyor. Farzdır buyuruyor. Ama bu yeme içmede sınırda konuş. Her türlü nimeti yiyebilirsin. Doyuncaya kadar serbestsin buyuruyor. E bunu nankörlük olur o zaman. Nankörlük olur. Şey söyleyeyim de o espriyle karışık olacak. Şeyde rahmetli Mustafa Kıbrıs'ta Mübarek yani sen tok olsan bile o yemek yerken, yani böyleler var ben tanıdım öyle, şimdi Rahmet Teğmen abi de öyleydi. Sen tok olsan bile aynı şekilde onun o iştahla yemek yediğini görünce, ya sen de acı kız, acıkma hissedersin, yemek yemek istersin falan. hadi diyorlar ki yani çok yemek yediğin hani kilo da çok farklı falan. Herkes ona kalp krizine verecek böyle Böyleceksin yani bu kiloda. <laughs> Ama çok pratik bir zeka sahipti Allah rahmet eylesin. Diyor ki ne yapayım diyor. allah Teala rızkımı ezelde geniş yaratmış diyor. Yani ya Rabbi niye bu kadar çok mu yarattın? Geri al mı diyeyim diyor. Yani ret mi diyeyim diyor Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hak ne kadar takdir ettiyse hele bedeni böyle zayıflatacak, güçten düşürecek şekilde yememek günah olur. Eziyet olur. Yani bedenin de hakkı var. Ona lazım olan şey vermek Bir lazım. de hocam şunun altını çizmek lazım. Mesela sosyal medyada çok fazla böyle görüntüler falan var. Adam bir şeyler çekmiş. İşte mikroskop altındaki görüntüleri çekmiş mesela. Demiş işte ha, siz yoğurdu Yiyorsunuz ama bakın içinde neler var, böyle kurtçuklar var falan. İşte şunu yiyorsunuz ama bakın içinde neler var, bunu nasıl yapıyorlar falan. Bunlar kasıtlı ortaya sürülmüş şeyler. Bunlara inanmayın birincisi bu. Ve bu ahmaklık bu, evet. Mustafa Bey. Hani daha önce de bahsettik ya, allah Teala insana dünyada lazım olacak kadar bir gör, görme kuvveti vermiş. Yoksa o görmeyi genişletirse, yoğurdun içerisinde bir sürü bakteri var. allah Teala sıcakta da soğukta da yaşayan mikroplar ve virüsler yaratmıştır. Dolayısıyla sen su da içemezsin, yemek de yiyemezsin. Evet. Ya ve o yemeğin içerisine veyahut da aynı şekilde o e, suyun içerisine, içeceğin içerisine haram nesne karıştırmıştır. Ama sen görmedin, sana aynı şekilde zarar vermez. Mesul da olmaz. Peki efendim, ikinci bölümde devam edeceğiz.